İstanbul Kapalı Çarşı'da 30 kilo altını alarak kayıplara karışan 3 soyguncu Asayiş Şubesi ekiplerinin uzun uğraşları sonucu yakalandı. Zanlıların yıllardır Kapalı Çarşı'da elektrik ustası olarak çalıştığı ortaya çıktı. Bir başka ilginç yanı ise zanlılardan abi kardeşin 6 milyon lira değerindeki 30 kilo altını bir yakınlarının bahçesinde bulunan köpek kulübesine saklamasıydı.
Kapalı çarşıda yaklaşık 3 hafta önce bir kuyumcu dükkanına havalandırma boşluğundan girerek 30 kilo altını çalan 3 kişi gözaltına alındı. Zanlılar arasında yer alan abi kardeşin 6 milyon değerindeki 30 kilo altını bir yakınlarının bahçesinde bulunan köpek kulübesine sakladığı ortaya çıktı.
İstanbul Hırsızlık Masası ekipleri 3 haftadır altın hırsızlarını arıyordu. Kapalı çarşıda bulunan 100 güvenlik kamerasına ait kayıtlar defalarca izlendi. Görüntülerde iki kişi şüpheli davranışları nedeniyle dikkat çekiyordu. Zanlılar Andre ve Alen adlarında iki kardeşti. Yıllardır kapalı çarşıda elektrikçi olarak çalışıyorlardı. Altınların kuyumcuya soygundan 2 gün önce güvenlik kamerası takmışlardı. İki kardeşi takibe alan ekipler altınların yerini tespit etti. 3 zanlının yakalanmasının ardından soygun planının detayları da ortaya çıktı. İki kardeş bir kız arkadaşlarının da yardımıyla detaylı bir plan hazırlamışlardı. Soygunun yapıldığı kuyumcu dükkanına gece geç saatlerde çatıdan sarkıttıkları halatlar yardımıyla girmişlerdi. 2 saat içinde kuyumcudaki 30 kilo altını kendi dükkanlarına taşıdılar. Parça parça kapalı çarşıdan çıkardıkları altınları bir arkadaşlarının köpeğinin kulübesinde sakladılar. 6 milyon değerinde altınlarına kavuşan kuyumcu İbrahim Ali Esen ise hala olayın şaşkınlığını yaşıyor.
Ya insan şok geçiriyor. Yani hırsızlık olduğu zaman da şok geçirdim. Bulunduğu zaman da şok geçirdim. Çünkü ben kafamdan tamamen silmiştim. Şu an çok memnunum. Asayiş masası, hırsızlık şubesi insanüstü bir çalışma yaptı. Gece gündüz uyumadan en ileri teknolojileri kullandı.